Bizim burada namus davası önemlidir. Şimdi ben mesela Mersin'e gittiğimde arkadaşlarla sohbet ediyoruz falan. Bizim burada arkadaşlara tavsiyem, Allah kimsenin başına, yani bizim Urfalılara dahil, bir evlat acısı, ikinci namus davası. Bizim Urfa'da bunların altında ya şeyde gelsin Urfa'da bunların altında kalınmaz. Ama o taraflarda ayrı. Yani gerçek bu. Bunun dışında yani cinayet yapılmaz. İnsan olarak karşı tarafta insan, başka bir hata olarak bunlarla cinayet var. Hep insan namusu için yapılır. Ama işte şey kalmamış aslında. İdarecilik, yani iyi niyet, hoşgörü. Hoşgörü kalmamış. Şimdi siz çocuğunuzu veyahut kardeşinizi gece 2'de evine gitmeyi bırakın, arayabilir misiniz? Arayabilir miyim? Ben arayamam. Diyecek ki saat 8, gündüzler çuvalamıyor. Doğru mu? Ha, bu gerçek işte. Yani o şeyler kalmamış. Komşuluk hakkı, akrabalık şeyi, hiçbirisi kalmamış.